Dizisi falan dermişim. Şöyle bir video gördüm. Barış Özcan'ın. Bu yedi sekiz ay önce Mars'a gönderilen bir kapsül vardı. Mekik vardı. O inmiş. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Hepsini izlemeyeceğim tabii atlaya atlaya.
Kafamızdaki dağınık olan şeyleri toparlamak istiyorum. Bu maksatla yayınıma on beş dakika erken başladım. Daha sonra hiç merak etmeyin. Ee, Mar-, e, şey, NASA'nın kendi yayınına da bağlanacağız.
Abi NASA'dan izledim. Bir de benden izle.
Şimdi Perseverance adlı araç yaklaşık yedi aydan beri yolda. Şu anda da Mars'ın atmosferine girmek üzere
Arkadaşlar kafa yanmasına hazır mısınız?
hazırlıklarını yapıyor. Ee, Temmuz ayında, geçtiğimiz Temmuz ayında iki bin yirmide dünyadan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Çin'den ve Amerika Birleşik Devletleri'nden üç araç yola çıktı. Geçtiğimiz hafta Birleşik Arap Emirlikleri ve Çin'in gönderdiği araçlar Mars'ın yörüngesine girdi ama iniş yapmadı. Bugünse
Niye yanmadan vaz mı geçmişler? Düşmüş mü? Bozulmuş mu? Ne olmuş?
Mars'ın yörüngesinde zaten şu anda olan, e, Perseverance aracı, e, yanda da görüntülerini izliyorsunuz, aşağıya doğru inmeye başlayacak. Şimdi e, nasıl bir süreç bekliyor? Ben bunu bir yandan bir görseller eşliğinde, bir yandan da böyle mutfaktan <laughs> bulduğum bazı eşyalar eşliğinde sizlerle
Şu videonun bir başını izleyeyim, bir anlayayım mevzuyu, şu görselleri falan bir inceleyelim.
paylaşmak istiyorum. E, Seven Minutes of Terror işte. İsterseniz hızlıca buna bir göz atalım. Şimdi dünyadan Mars'a ulaşan araç, e, şu anda şöyle bir yapıda. Bu, e, ısıya dayanıklı bir yumurta pişirme kabı ama, e, anlatıma çok uygun düştüğü için
Neden? Saatte on dokuz bin beş yüz kilometre ile giden bir aracı durdurup indirmek zorunda oldukları için.
bunu anlatmak istedim size. Şimdi, e, bunun arkasında bu altlık kısmına, e, onu Mars'a taşıyan, üzerinde güneş panelleri olan bagaj diyelim isterseniz. Önce on dakika kadar önce o bagajın ayrılmasıyla başlayacak her şey. Atmosfere girmeden önce bu kendisini dünyadan Mars'a kadar olan götüren nispeten yolculuğun en kolay kısmındaki, e, ulaşımı sağlayan kısım
Abi full izleyelim. Yok lan iki buçuk saat manyak mısın?
bagaj kısmı ayrılacak. Yandaki şekilden de
FIFA girmek istiyorum ya. Bir FIFA oynamak istiyorum. Abi yaklaşık bir senedir takipçinim. Full screen izliyorum. Bugüne nasip oldu abonelik. İyi yayınlar demiş Umut Koçak altmış yollamış. Teşekkür ederim kardeşim. Abi yayınlar. Minecraft sunucuma kendi imkanıma yaptığımız trailer'ı sana göndereyim dedim. on üzerinden kaç verirsin? Çok da umurundaydı on üzerinden vereceğim puanı amına koyayım. Sağ ol.
gördüğünüz gibi. Sonra bu ısıya dayanıklı kabuk diyebileceğimiz kısım atmosfere giriş yapacak. Öyle bir giriş yapacak ki girdikten seksen saniye sonra dış yüzeyindeki sıcaklık bin üç yüz santigrat dereceye ulaşacak.
bin üç yüz santigrat mı?
Ama kabuğun içinde sakladığı inişten sonra orada kullanılacak olan rover, gezici araç normal oda sıcaklığındaymış gibi hissedecek
Oy onun içinde durasım geldi ha.
eğer hisleri olsaydı.
Bir kapsülün içindesin, o da sıcaklığında ama şöyle üç metre yanın bin üç yüz.
Şimdi o e, sürtünmeden dolayı onun da etkisiyle hızı on dokuz bin beş yüz kilometreden saatte bin altı yüz kilometreye kadar düşecek. Ardından bu kabuğun arka kısmında paraşüt açılacak. Bildiğiniz paraşüt. Hatta dünyada yanında bir insana göre boyutunu da kıyaslayabileceğimiz bir fotoğrafını göstereyim size. Atmosfere girdikten iki yüz kırk saniye sonra serbest
Küçükmüş. Kardeşim paraşüt gördüğüm zaman aklıma hep şu geliyor. Yaklaşık olarak ortaokuldan lise sona kadar, evet bayağı büyük adam olana kadar. Mert Kule diye bir apartmanın yirmi ikinci katından on yedinci katından arkadaşlarımın oturduğu her kattan Action Man'lerime annemin tülbentlerinden yaptığım paraşütler aklıma geliyor. Ya bunu kaçınız yaptı bilmiyorum ama Barbie bebek, Action Man, herhangi bir oyuncak. Kodumun Caddebostan'ında sürekli benim yaptığım paraşütler uçuyordu amına koyayım. Böyle insanlar bakkal falan izliyordu. Aa, Tuğkan'ın paraşütü uçuyor. O kadar hoşuma gidiyordu ki. Annemin tülbentlerini çalıyordum çekmecesinden. Dört ucundan iplik. Bak formülü anlatıyorum çok basit. Ya da misina. Misina daha sağlam olur. Misina ile uçlarından düğüm. Hop indirdim mi? Adamın da koltuk altından bağla. Püf, bırak. Babam Action Man alıyordu. Bir ay sonra ben onu böyle kırıp mırıp bilmem ne yapıp tam böyle çöp seviyesine geldiği zaman yolluyordum şeye. Caddebostan'ın açıklarına. Çok poşet daha güzel. Hayır, tülbent. O tülbent böyle püf diye şişiyor böyle. Bir de desenli. <laughs> Abuk sabuk bir şeyler var üzerinde.
düşmeye başlayacak. Paraşüt
Safi zarar değildim oğlum. Hayal gücüm genişti. Yani oyuncakta bak hep evre meselesi. Ortaokulda onları çiftleştiriyordum. Ablamın Barbie be- bebeklerine habire pompa. Yani onu da şey için yapıyordum yani. Hani ablamı triggerlamak için. Odasına geldiği zaman o Barbie evinde e, bir treasures dönsün diye. <laughs> Ama hep o yüzden yapıyordum onu. Ağlatıyordum kızı yani. O geliyordu odasına böyle giydirmiş. Efendi efendi eteği altında bilmem nesi altında. Barbie bebek böyle duruyor. Ben bir uğruyordum odaya. Saç baş dağılmış, <laughs> üstü yırtılmış. Arkada iki tane Action Man böyle tutmuş enseden falan. Hep böyle takılıyordum. İkinci evresi Action Man'leri artık uçurmaktı benim için. Ya erkek kardeş terörüm bu bilmiyorum ama çok seviyordum yani. Mesela Barbie bebeklerin saçlarını kesiyordum böyle çük gibi oluyordu. <laughs> Yanına kısacık kesiyordum. Hay Allah'ım ya. Ulan çocukluğum güzeldi ya.
yardımıyla. Tabii dünyanın atmosferine göre yüzde bir inceliğinde Mars'ın atmosferi. Ee, yine de düşüş sırasında bu paraşüt saatte e, üç yüz yirmi kilometreye kadar e, yavaşlatacak. Ama bu da yeterli değil. Yeterli olmadığı için şu iki bölümden oluşan kapak kısmı, kabuğun kabak, e, kapak kısmı ayrılacak, atılacak adeta. Bakın şurada görüyorsunuz.
Tamam.
Ve içinde taşıdığı rover'ın tekerlekleri bunlarda ilk kez Mars atmosferiyle karşı karşıya kalacak.
Paraşütten yirmi saniye sonra kabuk açılacak.
O zamana kadar uzayın etkilerinden korunmak için böyle bir kabuğun
Ya adam neler anlatıyor, sen kabağa takıldın ya.
içindeydi.
O sırada işte kapağı atılacak ve Mars atmosferiyle ilk temas gerçekleşecek. Yerden iki bin yüz metre yüksekte onu taşıyan bu arka kabuk, hani paraşütü de sekizi başarılı gibi bilgiler ve bunları
Tamam abi hadi.
Thanks, Marina. Glad to be here.
ben de
He, alet bu.
size cevabı paraşüt açılacak ve hızı büyük oranda yavaş
Along with that, we have some.
değil. Sıradan ailelere olduğu belli, odalarından da görüyoruz. beş yıl sonra doğrudan hemen NASA ile bilmem nereyle falan iletişime geçip ya biz uzaya gitmek istiyoruz, ellinci yılımızı böyle kutlamak istiyoruz falan diye hazırlıklara başlamışlar. kırk beş yıldan beri hazırlanıyorlarmış. Bu farklılıklar önce ayrıldı.
I'm just so proud of this.
The telemetry.
Aha bir dakika yirmi beş saniye.
Heyecanlı böyle
Barış abi dün yüz altmış K izlendi. Hey maşallah.
bir...
At an altitude of about fifty
Bu kız elebaşı.
Evet bakın biraz önce beş bin e, saniyede
İki sene civarı YouTube takipçinim. Amatörce video yaptım. Desteklersen çok mutlu edersin. Aypakır. Teşekkür ederim kardeşim Donate.
beş bin metre hızla giderken şimdi beş yüz metreye, üç yüz metre, iki yüz metre inmek üzere arkadaşlar.
off the surface of Mars.
Birazdan şu hareketi göreceğiz.
Ya Barış abi bak ne zaman bu hareketi göreceğiz de sen mekikler düşüyor deme.
Kablolar yardımıyla vinç manevrası gerçekleşecek.
We have started our positive velocity accordion, which means we are conducting the sky crane, about to conduct the sky crane maneuver.
Gök vinci manevrası.
Perseverance is.
Aa, ayakta aa indi.
Farklı noktaya as expected. Güzel.
Sky crane maneuver has started.
Kalp atışı tonunu kaybettik. Beklediğimiz gibi dedi.
About twenty meters off the surface.
<laughs> Lego mu koymuş o?
Evet, şu anda yirmi metre arkadaşlar. Ve muhtemelen indi sinyali gelecek.
We're getting signals from M R O.
Aa sinyali kaybettiler.
U H F is good.
Evet. Good duydum.
Touchdown confirmed. Perseverance on the surface of Mars,
Confirm. Evet, touchdown confirmed. Evet, şu anda Perseverance Mars yüzeyine
the sands of
Acaba bizi sikiyorlar mı mesela? Belki de düştü, haberimiz yok. Herkes seviniyor yalandan. Komut veriyorlar. Sevinin sevinin düştü ama boş verin diye.
içinde göbeğinde taşıdığı Ingenuity helikopteriyle birlikte iniş yaptı. Müthiş bir an. Yıllardır hazırlanılıyordu bu ana.
At this point, the descent stage has flown away to a safe distance.
yedi aydan beri uzayda oraya doğru yol alıyordu.
Görüntü ver görüntü. Yok mu görüntü?
Ve ben bu tür adımların gösterdim.
Aa o ne? Görüntü mü o?
Sağlıklı görev yapıyor Curiosity binlerce günden beri.
Aa.
Öbür tarafta geçen iki yıl önce,
We've just heard the news that Perseverance is alive on the surface of Mars.
evet harika, gerçekten de insanlık adına çok önemli anlar arkadaşlar bunlar.
Congratulations to the mission.
Mars iki bin yirmi görevinde en önemli aşama ki ben bunun fırlatılışını da yedi ay önce yine canlı olarak yayınlamıştım.
Hatay orası demiş ya.
Geçen iki yıl önce InSight görevini bu şekilde inişini yayınlamıştım. Çok büyük bir mutluluk ve heyecan. O salondakilerin e, o mutluluğunu, heyecanını bizler de hissediyoruz. Çünkü insanlık adına çok büyük keşiflerin yapılması için bu tür adımların atılması gerekiyor.
İlk bilgiler gelmeye başladı galiba. Bakın arkada yansıtmışlar. Ben size yayının başında o haritayı göstermiştim. Ee, sizler de bundan sonraki aşamada NASA'nın o haritasından rover'ın tam olarak bulunduğu yeri ve ilerlemesini adım adım takip edebileceksiniz canlı olarak.
Geldi geldi, görüntü geldi.
Şimdi o evet. İlk görüntüler düşük çözünürlüklü olarak
Ya abi böyle şeylerde hep ya bu yüksek ihtimal fotoğraf tabii ama hani video falan olsa şuradan birinin baktığını düşsene böyle. Bu ne amına koyayım diye şöyle alttan. Harbiden insanlık için çok önemli bir adım olur. <laughs> Yani birinin şuradan yürüdüğünü düşün ya. Tekmelediğini düşsene.
gelmeye başladı. doksan saniye içerisinde bekleniyordu zaten.
From Perseverance on the surface of Mars. Now it comes from the engineering cameras, known as the hazard camera.
Mühendislik kameralarından kaydedilen ilk görüntüler ulaştı.
The rover drives quickly down Mars, and we will get higher resolution photos later in the day.
Oğlum çok iyi ya bu arada.
Evet, birkaç saat içerisinde bunun yüksek çözünürlüklü halleri de gelecek ama düşük çözünürlüklü olarak indim, sağlıklıyım sinyali geldi. Ardından düşük çözünürlüklü fotoğrafları geldi. Şu anda inanılmaz bir şey. Tamamen otonom olarak bizden
Yer küresi hareketli olmayan bir gezegende sadece atmosfere giren göktaşlarının getirdiği elementler hakim olmaz mı? Hmm, bir düşüneyim. <laughs> Allah. Dur bir makara geçelim ya. Biraz makara geçelim. Gözünü seveyim. Orada ben hayal ettim. Birini çıktın salladığını hayal ettim lan kameraya doğru.
milyonlarca kilometre uzaklıktaki bir gök cismine robotik bir görevle gönderilen Perseverance iniş yaptı. Her şey yolunda, sağlığım sıhhatim yerinde dedi. Şimdi o birkaç gün dinlenecek. Birkaç gün güneşlenecek. Orada enerjinin to- enerjisini toplayacak. Güneş panelleriyle e, görüyorsunuz diye indiriyorlar. Yanında bir müzik çalıyor fonda. Da da yurttaşlarımız da
İyiymiş. Vallahi süper. Bakalım neler bulacaklar orada. Bu arada şunu söyleyeyim. YouTube YouTube var ya bitik ha. YouTube bitmiş. Eightborn hakkında açıklama yapılacak mı? Yeter oğlum, her gün açıklama mı yapacağız amına koyayım? Çalışıyoruz işte. Story atmadım ki. Atalım mı? Bugün erken yayın açtım biraz. Atalım hadi, insanlar haberi olsun. Dün gece on bir on iki saat uğraştık, çalıştık işte bir şeylerle, planlamaları falan yaptık. Ondan sonra dedik ki gelin bir FIFA atalım. Bir FIFA atmışız on maç. Ben orta sahaya döndüm artık. Güzel de oynuyorum yani, alıştım biraz. Güzel de değil mi? Anlayın işte benim seviyem de güzel. O yüzden şu an çok oynayasım var. Saat erken, insanlar işten dönecek falan. Dedim ki biraz FIFA atalım. Sonra Rust'a geçeriz.